BinanceTR'de artık USDT gibi stabil coin pariteleri kullanamayacaksınız 27 Kasım itibariyle. 27 Kasım itibariyle USDT ve stabil coin paritelerinin tamamı siliniyor arkadaşlar. Peki bu ne demek? Arkadaşlar bu şu demek. Mesela eskiden Ethereum, Sui gibi coinleri gidip USDT verip alıyordunuz. USDT paritesinde alıyordunuz. Artık USDT paritesinde alıp satamayacaksınız. BinanceTR bunu Türkiye'deki zorunlu düzenleyici gereksinimlere uymak adına yapıyor. Burada insanların en çok kaygılandığı ve benim de çok böyle masum ve tatlış bulduğum bir konu var. Şunu soruyorlar. Hocam ben Sui'lerimi Tether ile aldım ve şu an Tether kaldırılıyor diyorsunuz. Sui'lerim elimde kaldı. Ne yapacağız diye soruyorlar. Şöyle açıklayayım. Pazara gittiniz. 2 kilo elma alacaksınız ve 84 lira. Ve cebinizde 2 dolar var. Pazarcıya dediniz ki 2 dolar versem olur mu? Pazarcı dedi ki olur ve aldınız. Artık sizin 2 kilo elmanız var. Ve bu Sui olarak düşünün. Artık bu elmayı Türk lirası cinsinden satabileceksiniz. Yani hiçbir sıkıntı yok. Sui'lerinizi Tether ile almış olsanız bile Türk lirası paritesinde satabilirsiniz. Peki Binance Global'e nasıl para aktaracağız ve Binance Global'deki paramızı nasıl çekeceğiz? Hala USDT TRY paritesi var. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Paranızı Türk lirasından Tether'a çevirip Global Binance'e aktarabilirsiniz veya Global Binance'deki paranızı Binance TR'ye, USDT'nizi Binance TR'ye çekip ardından Türk lirasına çevirip banka hesabınıza çekebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları da sorabilirsiniz. Yorumlarda hepsini yanıtlayacağım arkadaşlar.